Şimdi İbrahim amca, e, ben geçen yıldan beri aslında böyle bir niyetim var. Yani bir böyle bir hasbihal edelim. Duydum ben. Çok da olağan bir durum değil senin yaşadığın şey. Ve Ahmet'e dedim ki Ahmet'im gidelim gidelim. Kısmet bugüneymiş.
İyi, sağ olun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Öncelikle e, bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ev açık. Biz de teşekkür ederiz.
Şimdi bu dünyada çok nadir rastlanan bir durum değil mi? Bu kadar e, olayı anlatalım önce. Safra kesesindeydi değil mi bu?
Ha.
Safra kesesinde taş.
Safra değil lan. Taş.
Nerede?
İşte burada ya.
Safra kazası yukarıda.
Ha, safra kesesi yukarıda.
Nerede? Neredeydi?
Şurada, şurada.
Mesanede.
Mesane.
Mesanede.
He, teyzeciğim sen de maşallah amca safra kesesi değil lan dedi. <laughs> Sen taşın sen taşın neresinde nerede olduğunu bilmiyorum daha maşallah.
O başımdaydı ya o.
Yani ben şöyle bir şey diyeyim de şu taşı göstereyim de lütfen yani. E, bu taş bir de ablam biraz önce dedi ki bu taş daha küçüldü dedi. Kuruyunca dedi. Bunu zor kattılar dedi. Bu bakın öncünün ee, bu kaç gramlık oluyor?
altı yüz elli gram o.
Altı yüz yapacak be.
Bu sekiz yüz gram mı sekiz yüz elli gram mı ne bu salça kutusu? Şu taş ya altı yüz elli gram, altı yüz elli baya baya yani bu taş böyle e, baya bir ağır.
altı yüz elli gramdı. Şimdi bak geçtiler.
Elinize aldığınızda
Bir yerin terezi gibi onun. Öyle bak bir.
evet o bir yere bağlanmış mı ne olmuş bak şu.
Ya aynen öyle çıktı o.
Ha, baya şek şekilli.
Öyle bak ha. Onu alt üst et bir.
Ha.
Öyle alt üst et. Çevir öyle.
Bakıyor musun böyle arada ne çıkmış içimden be diye?
Bakıyorsun ya. Zaten çok baktık.
Çok baktın. Şimdi bu nasıl oldu? Bir ağrı başladı mesanende öyle mi?
Boyun gidiyorum ben devamlı ağrı yapıyor.
Ha.
Taş olduğunu ben o kadar bilmiyorum.
Hı.
Ufak su dökerken kesik kesik geliyor.
Hmm.
E, e, eve geliyorum ben bir hap atıyorum.
Prostat sandınız herhalde. Hı.
Rahatça öyle yatıyorum. Düzgün yatıyorum ya.
Hı.
Hiç ağrı yok. Koyuna gittim de o yürüdüm mü ağrı yapıyor. Oradan epey çektik biz bunu. Bir sene bile çektik. İki sene mi çektik. Taş olduğunu bilemedik.
Hı.
Benim oğlan var bu Denizli'de. Geldi bizi götürdü.
Hı.
Oruçluk zamanı da. Ufak gittik. Sabahla mayana olacağız. Davul çalınıyordu. Saat üçte bir ağrı bastı bana.
Allah.
Vallahi şeyi öyle durumlattırıyor. Oradan hemen Selver Gazi Hastanesi'ne vardık. Baktılar bir bok anlamadılar. Açık konuşalım ya.
Açık konuş, yok yok sıkı. Lütfen oradan müdahale etmeyin, müdahale etmeyin. Biz bakma sen oraya, boş ver ha.
Ah, bir bok anlamadılar. Taş mı bu ne bu belli değil dediler.
Ha.
Uğur mu dediler.
Ha.
Oradan bir yere daha gittik. Onun öylesine bir hastane daha var. Adını unuttuk. Orada da baktılar. Bir şey öğrenmedik biz bundan dediler. Sizin de avradınızı sikeyim dedim ben. Oradan zaten canım çıkıyor aga. Durumunu arttırıyor valla.
E.
Oradan öteki hastaneye vardık şimdiki cerrahiye. Hemen doktor bir film çekti, bir baktı, küt taş dedi. İyi doktor. Öteki hastanedekiler hep oraya geliyormuş.
Hmm.
Oraya baş doktor. Hastane.
Adını hatırlıyor musun doktorun?
Mehmet. Neydi ki? Mehmet şey miydi? Adı Mehmet diye soyu değil. Ha?
Mehmet Kayıkçı.
Dinçer miydi?
Kayıkçı.
Ha, Mehmet Bey diyor.
Kayıkçı. Mehmet Kayıkçı hocamıza da burada selam olsun buradan. Kendisine teşekkür ederim şifa verdiği için.
Oradan o
Ben kendisine de izlettireceğim bunu inşallah. Bir şey diyor mu?
yok ya ne diyeceğiz, sağ olsun var olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Onu bir davet ettirdim ben. Şu hastalıktan edemedik.
Edemedin değil mi?
Edemedik.
Ha, evet.
Bir su çıkıyordu bizim orada, soğuk bir yer vardı. Dediydim adama.
Ha.
O da gelecek olduydu. Bu hastalıklardan gelemedi ya.
Evet.
Da bir geç kesip bir rakı içecektik oradan. Açık konuşurum ben gaga. Kimseden benim korkum yok mu ya?
Tamam, yok bir şey demedim canım, bir şey demedim. İçiyor musun?
Ben yedi tane düğün ettim.
Sen hala içiyor musun?
Hepsinde içtim.
Hmm.
Yine içerim.
Yaş kaç?
Ya sekizden.
seksen.
Sikten varmamışlar.
Maşallah.
Niye sen ya?
Niye bağımıyorum be? kırk sekiz, bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu, yetmiş beş yaşında. İyi dinle.
Evet.
Ben öyle vardım.
Hı.
Babam aldı gitti mahallede de muhtar. Lan bu çocuk evlenecek olmuş dedi. Babama bir on beş lira kütletti. Yeniden doğdu dedik. on beş yaşındaki çocuğu hesap et. Vallahi billahi böyle.
Kimlik bir daha çıktı öyle mi?
E, yeniden doğdu dedik ha. Bizim kimlik on beş yaşında yeniden doğdu dediler.
Sana.
He?
Sen on beş yaşında sıfırdan bir daha bir yaşında oldun öyle mi?
He?
E, yaşın üstüne on beş koga. Bu vallahi teyze bir şey diyeyim, e, ayıplı mal bu.
Vallahi.
Bak kakalamışlar sana on beş seneyi. <laughs> seksen.
Vallahi da öyle ya.
Sen kaç yaşındasın?
altmış yedi.
altmış yedi. Orayı da bir çekelim ya. Biz geleceğiz diye hazırlık yapmış yazık. Sağ olsun mangalı yakmış. Eksik olmasın. Burası Ovacık Köyü tabii. E, Afyon'a bağlıymış. E, Tunceli ile karıştırmayın. E, bir ağrı.
Bir ağrı, bir ağrı. Oğlan ekmek yiyeceklerdi.
Hı.
Yer ekmeği. Onu da yemediler yazık.
Sahuru.
Hı.
Hı.
Onu da yemediler. Oradan doğru ben o cerrahi hastanesine vardık. Adam hemen bir film çekti. Hemen taş var dedi.
O işi bilen.
Hmm.
Mehmet Hoca. Ha.
Mesela. Hemen belden iki iğne çaktı. Küt yürüşüye.
Ameliyathaneye.
Ameliyathaneye.
Aynı dakikada.
Aynı dakikada.
Özel hastane o zaman bura.
Özel hastane canım.
Ha, tamam.
Özel hastane.
Tamam.
Oradan belden iki iğne çaktı. Öyle baktık. Bıçak öyle dedi.
Hı.
Hiç acımadı. Ben baktım durdum öyle.
Sen ayıksın.
Ayıp, ayıp yani.
Lokal.
Ben baktım durdum öyle ya.
Ha.
Öyle mendil gibi elektrik var. Bakıp duruyorum ben onda. Vallahi bir baktım hemşeriler, doktor, canavarın geçici gibi yiyorlar amına.
Vallahi öyle. Hepsi kaynaşıyor.
İlker ben geç yüz gibi yüz liraya, geç yüz gibi yüz liraya ben diyor. <laughs>
Keçi yüzer gibi yüzdüler beni diyormuş. E
Vallahi öyle. Oradan Protaşı kodular kanlı manlı çılbağın ben ya. Anadan da çıktı.
buradan mı yardı?
Buradan, buradan yardı da taş buradan çıktı da.
Şuradan yardı. Ha. Ha, göğsüne koyduk ha.
Kozulağa taşı üç ayaklı şeyler var. Fotoğrafçılar var.
Ha.
Geldiler gırt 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 gırt. iki üç saat taş çektiler ama.
Ameliyathanede.
Ama ne sana
E bunu çekmesin mi ya? Şuna bak, bu sanat eseri ya.
Oradan
Vallahi. Nasıl da sıktıysan.
açamıyorum.
Heh.
Onu ters çevir ya. O
Elimiz dezi değerse bozulur mu? Sen çevir.
yok ulan ne bozulacak aman kodumun.
Çevir. Hı.
Bak bura terazi gibi bak.
Evet. Şöyle. Vay be. Bu nasıl yaşamış? Doktor demedim ya sen bunda nasıl yaşadın amca?
Dedi.
Değil mi ya?
Ben böyle sağlam adam da görmedim, böyle aksi adam da görmedim dedi.
Aksi adam. Ne ettin? Hastaneye mi karıştırdın?
Karıştırdık ya.
Nasıl sövdü şeydi.
Oh.
Ebelere sövdük, doktora sövdük.
Hiç ben diyor böyle sağlam adam görmedim diyor.
Bana söyleme de. E, e. Peki bu çıktı sonra gazeteciler mi geldi?
Gazeteciler geldi.
Dediler amca.
Yazdılar, büzdüler.
Ha.
Ne ettiler daha bilmiyorum. Televizyona vermişler. Burada gördüm ben televizyonda.
Lan benim taş meşhur oldu dedin değil mi?
Ee, bu doktora açık azalıyor galiba parayı dediydi demişmiş.
Ha.
Sen niye uyanık karısın ya demiş doktor bana. Hani taşı şey verdiler galiba.
Ha, reklam yapıyoruz o kadar biraz.
Ee, ee,
Ee, kaç ameliyat oldu?
dokuz milyon altı yüz.
Ya senden para almamaları lazımdı aslında bak.
Şey geçmiyor orada. Emeklilik geçmiyor.
Geçmiyor mu? Ha, yok ondan değil, bu taşı çıkardı ya. Şimdi sen haber oldun.
Aa,
Hastanenin reklamı oldu. Bilmem neyi olmadı mı? Oldu.
oldu. Tele, televizyondan bile
Hocanın da reklamı oldu. Televizyonlar bedava reklam yaptı. Şu amca bilmem ne falan filan. Sen
Ovucu köyünden değil, ben kendim duydum.
Kendi şöhret oldu da çıkardım diye bizimki şeye kaldı. <laughs>
vay, hangi hastane hadi reklam olsun?
C Cerrah Hastanesi.
Cerrah Hastanesi. İşini iyi yapan herkese hürmetimiz var. Mehmet hocamıza da sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Ben kendisine ulaşacağım. Ondan sonra taş dedin ki dünyaya bir daha geldim dedin değil mi?
Süleyman Mehmet değil lan, Süleyman Kayık değil mi lan o?
Düzeldin. Do
He?
Süleyman Kayık değil mi Mehmet değil herhalde.
Süleyman Gayık herhalde. Süleyman Gayık.
e sen dedin Mehmet Kayık diye.
Ya ikincisi Mehmet dedim sen ben kendim.
Biz deme yani Süleyman Kayık'mış. Süleyman Kayık'mış.
Gene bak kendi öyle diyor.
Tamam.
Da oradan taşı çıkardılar gaga. Suya geldik beklemeye. Oradan hastaneye geldik, yatırdılar galiba.
Kaç gün yattın?
on beş gün.
Oo.
on beş gün yattık ya, hastaneye kaçtırdık ha.
on beş gün çok yatmışsın ama ya.
Vallahi kalkamadık. Bir de orada patlatan ya, bir de mide patladı.
Aha.
Bir de mideye diktik. Aman Allah'ım.
Ben bu senin sövdüğün yerleri kesmeyeceğim ha.
Kesme. Korkum mu var amına koyayım? Doktorun yüzüne söyledim ben.
Ha.
Bak öyle çözüyorum de iyice bak. Mide patladı mideyi diktiler bak.
Evet, evet.
Bak taş oradaydı.
Dışı oradan çıkardı. Bir de mide.
Bir de mide patladı.
Orada yatarken mi patladı mide?
Hmm, bağırınca. Kıyımda bir adam vardı. Akşam yediler, içtiler, geç. Daha yirmi beş otuz yaşındaydı.
E.
Ona orada hastaneye yatırınca damardan ilaç vermişler. <coughs> Sabahla bir daha o dedi. Göğüsler bunu öldürdü, sıra bize geldi diye bir bağırdık, mide patlamış. Vallahi. Ağrı yapınca ben burada şey içtiydim. Kekik suyu.
E.
O inceltmiş.
Süleyman, Süleyman Kayık.
Mideyi. Ana Süleyman Kayıkmış. Hocamıza da selamlar. Mide, kekik suyu mideyi inceltiyormuş ona göre. Haberiniz olsun.
İnceltmiş. O da biz bağırınca patlaydı.
Yağ mı su mu? Kekik yağı mı kekik suyu mu?
Kekik suyu.
Kekik suyu. Kekik suyu diyor. Ondan sonra hadi bir daha ameliyat, öyle mi?
Ha.
Diktiler orayı da.
Gelecektik galiba, ertesi gün bir daha baktık patlamış ama bağırınca.
Demedi mi hoca sana ya bir amca bir dur da bir çıkaralım seni sağlıklı sıhhatli bir bağırma millete demedi mi?
O ameliyat olduk işte yatıyorduk orada, o ölünce sıra bize geldi diye bağırınca patla.
Öldü mü o oğlan?
Öldü ya, genç daha bizim Ahmet gibi ya, genç daha.
Allah Allah.
yirmi yedi yirmi sekiz o aralarda ya.
Onun neymiş? Niye öldü o?
Damar tıkanığı var. Ve damara akşam ilacı çok vermişler. Sabahla bir daha ameliyat olacakmışmış. İlacı çok verince adam cansız gitti. Saat davul çalınıyordu. Su dökmeye gitti. Ben öyle oturuyordum ben yatağın üstünde.
E?
Su dökmeye gitti, geldi yatağa Allah dedi, güp gitti.
Sen bağırdın millete kalkı yetişin diye.
Ben bağırmadan zaten bu bir gitti baktı. Ayağını öyle bir vurmuş gitmiş dedi.
Aha.
Karısı da öyle senin araba gibi uyuyordu. Karıyı uyardı bu. Akşam ilacı çok verdiler ondan yatağa o diyor. Halbuki adam öldü. Saat üçte öldü adam.
Allah Allah.
Sonra kardeşleri geldi bir bağırdı arkadaş. Hele. Hastane birbirine karşı verdi amına. Yani doktor görseler dövecekler. Nerede o amına kodumun dövüşleri diyor. Vallahi. Kardeşleri geldi.
Doktorluk da zor iş be.
Vallahi zor. Bayağı yirmi beş otuz kadar vardı. Vallahi oraya karşı verdi. Senin araba gibi öyle büyük salon.
Hı.
Vallahi bir bulsalar yemin olsun eskiteceklerdi.
Sen de orada bunu öldürdüğünüz sıra bana geldi diye bir de sen bağırdın.
Bir de ben bağırdım.
Mide patladı.
Mide patlatan.
Sabah mı aldılar şeye, ameliyatı? Hemen anında mı?
Sabahla hemen aldılar erkenden.
Gene mi ayıksın?
Ayı canım.
Sen gelene geçene sövüyorsun o zaman.
Ha, ayı.
Ayıkken. Ee, Aynı doktor mu etti gene?
Ya başka bir uzun boylu bir doktor var, onun ismini bilmiyorum.
Ha.
Amına koydum Arap mı, Çingen mi, vallahi bilmiyorum. Bir boy var, dört metre var. İnce dalan.
Hmm.
Canavar gibi.
E, o da iyi etti seni.
O da yetti ya.
Kaç gün yattın?
on beş gün.
Toplamda on beş gün yattın. Ondan sonra geldin köye. Demediler mi? Köylüler ne dedi köylüler? Ne ettin la bunu? Nerede büyüttün demediler mi?
Demezler mi? Herkes diyor. Nerede büyüdü bu?
Dalga geçtiler mi?
Da yanıma gelenler nerede büyümüş taşa bak diyorlar.
Vallahi billahi ya.
Daha eriyenler taş.
Şunlar.
Ha.
Aa. Sen bunu açık arttırmayla sat.
Vallahi mı?
Vallahi sat.
Kim alıyor?
Ne bileyim, vardır bir meraklısı, bir belki bir üniversite alır, bir yer alır. Ya böyle bir şey. Satalım bunu.
Satalım.
Tamam. Kaç lira istiyorsun?
Ne parası al git hadi.
<laughs> Tamam. Bir e, valla bunun koleksiyonu oluyor mu bilmiyorum ama bunu açık arttırmayla e, İbrahim amcam satıyor. Gönlünüzden ne koparsa, tamam mı? Bunu tıp fakültelerinden alabilirler mi?
Vallahi herkes al, kim alsa alsın ya.
Kim alırsa alsın diyor. Tamam mı? Siz de İbrahim amcamı üzmezsiniz artık, bir hediye yaparsınız ona. Bak. Bunu ben şey yaparım ha. Basına koyarım bunu.
Go.
Açık arttırmayla taş satılıyor diye.
De.
Tamam. Baksana maden ocağı taşı gibi ya. Bunu alan.
Öncünün de sağlam reklamını yaptık yalnız.
Vallahi öncünün de reklam. Öncünün bile, öncü salçalarının bile sana bir kışlığını göndermesi lazım salça.
Allah.
Söyleme şimdi firmaya, dava açarlar bizi. <laughs>
Şu ilkinden o şey erimeden suyun içine kataymışız, o ezilmeyecekmiş. O kıyıları erimiş ya da onu damdan şeyden çıkarıverince bunu suyun içine katacakmışız.
Evet. Ha. Ha.
Bunu oturtturacakmışız. O zaman bu kurumazmış. Bu kuruyunca beş sene oluyor kaka.
Beş sene.
E beş sene de kuruyunca buralara dökülmüş.
Evet. Evet.
Suyun içine katsak onu yine ezil, ezilmez gaya.
E, satacağım demedin biraz önce.
E satacağız canım, satalım ya.
Ha, tamam satalım canım. Satalım.
Al git sat yani, edeceğiz biz parayı.
Tamam.
Parası kaçı verem, kim değerli verem ama.
Lan bunu yanımda götürsem tarihi eser kaçakçısı diye beni yolda jandarma çevir. Şuna baksana sen.
Neye kaçırıyor? Sen filan yerden aldım diye.
Taş, taş değil derler. İnanmazlar da.
Taş değil, inanmazlar.
Bir raporum var benim kaka, hastanede yattım ha.
E inanmazlar buna. Ben hangi jandarma inanayım? Bunu İbrahim amcadan çıkardılar desem.
De hastaneye telefon edelim.
He tamam. Tamam. Bunu
Hayat var benim yattığıma dair kaka. on beş gün yatmıştır.
Dü-
Taş çıktı şurada diye altı yüz elli gram diye yazık orada.
aksi diye de yazmışlar mı kağıdı?
Ben neden?
He.
Böyle yazmışlardır da vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Orayı bilmiyorum vallahi.
Peki bu dünyada en şey neymiş ağır, bunu öğrendin mi? Bildin mi?
altı yüz elli grammış.
Sen misin dünyadaki en, dünyanın en böyle bu vakada en ağır taşı senden mi çıkmış?
Benden çıktı. Başka taş yok.
Bundan geçen sene bir kadından bir taş çıktı. Vallahi tespit gibi biraz kalkıyor.
Ha, buna taş mı diyorsun sen deseydin?
Lan buna taş mı diyorsun? Taş mı lan bu dedim ben. Git lan dedim vallahi. Daha sonra.
Bu şimdi dünyanın en büyük taşı mı?
En büyük taşı.
Evet öyle yazıyor.
Öyle mi? Ha bir dakika, ben şimdi haber niteliği, bir dakika haber niteliği daha da arttı. O zaman bu taşın değeri daha da arttı. Bak çok para alacaksın ha.
Vallahi doktor yetmiş sene.
De, dedi, dedi doktor, ben önce Türkiye'yi gezdim dedi, böyle sağlam adam da görmedim, böyle taş çıkaran görmedim dedi. Bir mercimek adamdan dedi.
Şimdi bu dünyanın vaka olarak safra kesesinden şey mesaneden çıkarılan en büyük taşı, öyle mi?
Evet.
Çaplan okuyor abi.
Şimdi burada bir haber var. Haber Türkiye'de çıkmış. Denizli altı aydır sürekli kasık ağrısı ve idrar yapma zorluğu çeken altmış dokuz yaşındaki diyor. altmış yetmiş yedi.
O zaman altmış dokuz yaşındaydı.
yetmiş dört. on beş sene ekleyeyim mi?
Ekle.
Hayır eklemesin, eklemesin.
Ekleme dursun ya.
Sen şimdi hakikaten on beş sene, şimdi şu an yaşına on beş sene mi eklememiz lazım?
Aynı yaşında, aynı yaşında.
Sen şu an seksen misin yani?
seksen değil, yetmiş beş yaşındayım. Şey yetmiş yedi yaşındayım.
yetmiş yedi yaşındasın.
Hı. Doğuş yani. Tarihi. Tarihe geçti.
Hmm.
O büyük yazdırdık, onu saymıyoruz. Onu sayarsak seksen.
Böbre, hastanın böbreğinden diyor altı yüz elli gram ağırlığındaki tek parça halinde on iki santimetre çapında taş çıkarıldı. Denizli'de diyor İbrahim Çetin yaklaşık altı aydır diyor kasık ağrısı idrar yapamama zorluğu şikayetleriyle diyor. İşte hastaneye Süleyman Kaya'ya başvurdu diyor. E, iki saat süren bir ameliyatla çıkarıldı diyor. Ondan sonra e, ama çok büyük bir taş altı yüz elli gramdı diyor. Burada şeyi yazmamış. Ben onu araştıracağım. Dünyanın
Taşın çaplağını yazmış.
ta çaplarını yazmış. Dünyanın e, en büyük taşı diye yazmamış ama Doktor Selim biliyordur.
Bize söyledi doktor, kendi söyledi bize kendine.
Ona bakacağım. E, şu anda yani elinizde tuttuğunuzda bile yoruyor ki sen bunu vücudunda taşımışsın yani.
Taşıdık valla. on sene taşıdık. Belki yirmi sene.
on sene.
On sene de yirmi sene de olmaz bu taş dedi doktor seneye.
İbrahim amca peki e, doğdun. Okul hayatı nasıl oldu? Okudun mu?
Belki okumadık.
Pek okumadım.
Ayda bir gün gittim okula.
Ayda bir gün gittin. Sonra geçi gittin.
Gece gittim yani.
Çobanlık ettin. Kaval çalıyor mu?
Çalmıyor.
Evet.
Yol çobanlardan.
Evet. Sonra
Sonra rehberlik yaptık.
ha,
İşte ev yaptık, evlendik, işte böyle işler.
bu iş başımıza geldi.
Ee,
Çok gelen giden oldu mu bu haber için?
bir arıcı taktı, onlar fotoğraf çekti gitti.
Hmm.
Başka da fotoğraf çeken olmadı burada. O oralarda çektiler de. Oralarda zaten değildi de bizim köylüler ama televizyonda görmüşler.
Hmm. Evet.
Valla ben çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok sağ ol.
İzleyiciler.
Yok sağ ol.
Bunu satıyoruz değil mi?
Sat.
Doktora teşekkür ediyorum de.
Doktora teşekkür ediyorum.
Hanımın sözünü dinler misin?
Dinleriz ya, hanımdan zaten ayrılamıyoruz da.
Maşallah.
Bir yaş ihtiyarlayınca.
Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Hanımdan korkmayan Allah'tan korkmazmış değil mi?
Öyle.
Tamam.
Hanımdan korkuyorum da. Yaşımız gel.
Özgür sen korkuyor musun hanımda?
Yok.
Ee, sen korkmuyor musun?
Yok.
O genç.
Ee, sen gelsin ya. Bizim yaş sekizden kadar kar diyor ya.
Şimdi Erzurumlu'nun biri kahveye girmiş, bir etmiş sandalyeye ve demiş arasında demiş, aranızda demiş, hanımdan korkan varsa demiş ayağa kalksın demiş. Bütün millet ayağa kalkmış. Bir tanesi var daha da böyle bir yerleşmiş şöyle. Herkes toplanmış ya demişler bunun sırrı ne? Nasıl ettin sen bu işi? Vallahi demiş arkadaş öyle bir laf ettin ki demiş. Hanım deyince dizlerimin bağı çözüldü, ayağa kalkamadım demiş. <laughs> O hesap biz de şimdi e, hanımdan, hanımdan korkulur ya. Hanımdan korkulur.
Tabii korkulur.
Ha. Gençlikte biraz daha az korkuluyor herhalde.
Yaşta korkmuyoruz.
Korkmuyoruz değil mi?
Tuttuğumuz mu öyle attırıyor.
Ne zamana, ne zaman başlıyor korku?
Ee, altmışı geçti mi korku başlıyor.
Yapma be.
Ee,
Hadi ya, yirmi sene var daha.
Ha. <laughs>
e, korkuyu var. yetmiş beş olunca zaten korktuk. Ha. Ödüm diye.
Tamam, tamam. Tamam. Peki bir şey diyor mu izleyenlere?
Çok selam söylüyor.
Tamam. Bunu isteyen birine satıyoruz.
Sat.
Tamam. Para kaç bedel yok.
Bedel yok ya, hayır olsun, boş ver ya.
Tamam. Tamam hadi bakalım. Hadi hepinize sevgiler selamlar İbrahim amca. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.